Evet. Tekrar selamünaleyküm. Tabii ben öyle rahat bir yeri buldum. Kalkasım da gelmedi. Hazır sohbette açılmışken devam edeyim istedim. İnsan olarak bizi paçamızdan aşağı çeken en önemli şey aslımızı unutmamız. Kendimizi e, nefsimize de uyarak, şeytanın telkinlerine de kulak vererek bir şey zannetmemiz, kibirlenmemiz, büyüklenmemiz. Maazallah. Yani Allahu Teala'nın rahmetine en uzak bir e, profil bu. Alçak gönüllü olmak, e, tevazu sahibi olmak, e, Allahu Teala'nın insana vermiş olduğu en büyük nimetlerden bir tanesi. Allahu Teala e, cümlemizi bu nimetlerden nasipkar eylesin inşallah. Yani insanoğlu olarak e, dediğim gibi ayarımız çok ince bir çizgide. Çok hassas. Yani kuyumcu terazisiyle tartmış olsan az gelir. He? Ama hal böyleyken dahi insanoğlu e, yine büyüklenir. E, halbuki Allah-u Teala'nın dediği gibi ne göklere erişebilirsin, öyle mi? Ne de yeri yarabilirsin. Hiç bile değilsin yani. E, o yüzden e, toplumda şu an e, teknolojinin de e, getirdikleriyle birlikte insanlarda müthiş bir ego hasıl olmuş durumda. Bu ego gün geçtikçe şişiyor. Yani insanı felakete, felaketine doğru sürüklüyor. Bugün selam vermek zorlaştı. Tabii e, birbirlerini tanıyan insanlar kendi aralarında hoş sohbet selam veriyorlar. Lakin tabii selamda asıl olan, Müslüman olan herkese selam vermek. Tanı tanıma. He? Şimdi bu zorlaştı. İnsanlar ee, kişiselleşti, bireyselleşti. Yani kendi dünyasında kendi imparatorluğunu kurmaya çalışıyor. Bu da tabii Müslümanlığa çok zıt bir e, hadise. E, insanı felaha getirmez. Maazallah e, sonu felaket.
Allahu Teala bizleri Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın güzel ahlakıyla ahlaklandırsın. Amin. Çünkü ee, insanın gerçekten kibirlenecek hiçbir şey yok. Nereden geldiğinden başladığımızda Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de izah ediyor. Hangi aşamalardan, merhalelerden geçiyor. He? Ve e, aciz, çaresiz bir varlık olarak anne kucağına kadar geliyor. Şimdi bu çocuk tek başına bırakıldığında, hayatın tehlikeleriyle karşı karşıya kaldığında kendisini savunabilir mi? He? Ancak Allah-u Teala belli aşamalara getirip e, kendi ayakları üzerinde durabileceği zemine oturttuğunda insanoğlu ne yapabiliyor? Kendini korumaya çalışıyor, etrafını korumaya çalışıyor vesaire. Tabii Allah-u Teala'nın imkanlarıyla. Eğer e, bu andan itibaren kişi kendini bilmezse, hakkı bilmezse bu sefer ne yapıyor? Kibre kapılıyor. Her şeyin e, kendinden olduğunu düşünüyor, yanılıyor. E, kibir çok kötü bir şey. E, tevazu dediğim gibi e, Allah-u Teala'nın insana vermiş olduğu çok büyük bir nimet. Tabii Abdulkadir Geylani Hazretleri, ondan örnek verelim. Ee, Allah dostu, evliya, he, keramet sahibi. Bir gün tabi talebeleriyle yola çıkmış, yürüyor. Efendim, yolun kenarında pejmurde bir halde bir zat oturuyor. Ayaş belli ki içmiş. Ona şöyle bakıyor. Tabi bakınca o ayaş zat diyor ki, ya Abdulkadir Geylani, beni görüyorsun. Üstüm başım rezilim. Ayaşım, içiyorum, günahkarım, batmışım, bitmişim. He? Söyle bana, Allahü Teala kadir midir, değil midir? Diye soruyor. Hazret tabi tebessüm ediyor. Kadirdir diyor. Sonra o zat tekrar soruyor. Ya Abdulkadir Geylani, de hele Allahü Teala kadir midir, değil midir? Tabi Hazret bu soru üzerine tekrar kadirdir diyor. Sonra zat tekrar hamle yapıyor.
Ya Abdulkadir Geylani, Allahü Teala kadir midir, değil midir diye sorunca Hazret ağlıyor hüngür hüngür, tutamıyor kendini. Etrafındakilere diyor ki, bu zata hürmet edin, yedirin, içirin, giydirin diyor. Tabi müsait bir zaman oluyor. Talebeleri soruyor. Efendim diyor, biz diyor bir şey anlamadık bu konuşmanızdan. Bu kişi size iki tane soru sordu. İkisine de tebessümle cevap verdiniz. Ama üçüncüsünde ağladınız. Acaba hikmeti ne ola? Diyor. Tabi Hazret cevap veriyor. Bu zat bana sordu ki ilk sorusunda anlam itibariyle ben günahkarım, darmadağınım. Lakin Allahü Teala beni bu halden temizlemeye kadir midir, değil midir? Benim günahlarımı affetmeye kadir midir, değil midir? Demek istedi. Ben de Allah-u Teala'nın sonsuz rahmet sahibi olduğunu bildiğimden kadirdir dedim. He? Sonra ikinci defa sual etti ki bu sualinde bana benim bu halimi bana ikram ederek senin haline çevirmeye kadir midir, değil midir demek istedi. Ben de Allah-u Teala'nın sonsuz lütuf sahibi olduğunu bildiğimden kadirdir dedim. Bak şimdi üçüncü defa sual etti ki işte o beni bitirdi. O sualinde demek istedi ki ya senin o güzel halini benim bu halime çevirmeye kadir midir, değil midir demek istedi. Ben de o an üzerimdeki Allah-u Teala'nın nimetlerini hatırladım ve kaybolmasından korktuğumdan hüngür hüngür ağladım. O yüzden durum böyle böyle diye izah ediyor. Talebeleri tabi olayın hikmetini anlıyor. Yani güzel bir örnek oldu. Ee, insanlara karşı büyüklenmemek lazım. Hangi insanın içinde ne taşıdığını bilmek mümkün değil. Harabatu ehli hor görme zakir, hazineye malik viraneler var. Allah-u Teala her şeye hikmet gözüyle bakabilmeyi cümlemize nasibi müyesser eylesin. Selam ve dua ile.